Peki yeşil takımdayız şimdi.
Evet.
Çağlar'ın baklavasını tattınız. Buyurun başlayalım Arzu.
Çağlar'ın baklavası biraz hafif yanmıştı. Tabii şu an yanmış diyemiyorum. Bizim burada baklavamız olduğu için.
Yani yavaş olmak lazım.
Şu an gerçeği şimdi görüyorum.
Biraz.
Çok az. Bana göre çok fazla tatlıydı. Bilmiyorum oran ne kullanıldı şerbet için. Katmanlar da biraz kalındı. 6 puan verdim Çağlar. Eline sağlık. Senin de çaban inanılmazdı.
Afiyet olsun.
Hamur açman, çalışman çok hoşuma gitti. Eline sağlık.
Kırmızı takıma devam edelim. 3 puan vermişler.
Yani şeyden sonra biz Antonio'dan sonra çok etkilendik. Belki gerçek lezzetleri de alamamış olabiliriz şu anda. Yani belki yesek daha farklı puan verebiliriz.
Kaç verdin?
Demek ki benimkisi damağın
Verdik.
3 verdim.
tadına kaldı.
Kuruydu, şerbeti tatlıydı. Yani çok ince açılmış bir yufka değildi.
Haliyle.
Peki. Toplam puanınız 12, toplam puanınız 21 arkadaşlar.
21.
Geldik kırmızı takıma. Ayten.
Ben ufak bir yorum yapsaydım şöyle.
Tabii.
Yanık değil arkadaşlar. Usta da baktı zaten. Renk almış dedi. Kokladı çünkü yanık kokusu yok dedi.
Aha.
O da yağın altına fazla sürdüğüm için üstü de biraz yukarı yakın kalmış dedi. Ondan dolayı dedi. Özellikle kokladı. Yanmamış dedi. Renk almış sadece dedi. Oradan gelip etkilenip 3 puan mı verdin? Anlamadım tam. Bir daha söyle.
Evet Çağlar.
Bak biz...
Bak etkilenebilir ya.
1, 2, 3.
Yok yok, hayır hayır.
Öyle yapmış.
O zaman duruma göre hangisinden başlayacağımızı belirleyip başlayalım diye soruyorum yani. Onu yedikten sonra o zaman hiçbir şekilde iyi puan vermemesi lazım.
Yok yani. Şöyle
Anladın mı?
Ha okey tamam.
Şöyle.
Yok yani <clears throat> abi hayır, damağımız öyle değil miydi? Toparlayabildin mi uzun süre?
Şöyle ben bunu da hiç beğenmedim.
Yani
Yani hele hele sabah şimdi şefin baklavasını yedikten sonra ama aralarında yediğimin en güzeliydi ama en fazla 3 verebildim yani.
O sonra, o sonra.
Mor takımdan bir yorum var. Antonio nasıl değerlendiriyorsun?
Bence benim kendim kişisel kişi fikrim. Sizin yorumlar hiçbir şeye yaramıyor. Çünkü puanlama sistemimiz tamamen çöp.
Evet.
Siz buraya gelip bir verip karşına gidip bak bu birse Çağlan tabağı 3'se ben bitireyim lafım.
Tamam o zaman. Hayır abi bitirme.
Lütfen Tolga, lütfen.
Bitirme abi.
Ben senin lafını bölüyor muyum?
Herkes öt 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 yapıyorsun. Yapma.
Böyle ben de bağırabiliyorum.
Seninki 3'se, seninki 3'se Muhammed'inki de mi 3?
Üstüne ben de konuşabiliyorum. Lafımı bitireyim abi.
Bak. Seninki 3'se hayır bitirme ya.
Lafımı bitireyim Tolga. Hayır abi lafımı bitireyim kardeşim ya.
Öt öt öt. Öt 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 öt.
Hayır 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 hayır, senle konuşurken böyle oluyor.
Hayır hayır öt öt öt. Seninki 3'se seninki 3'se Muhammed'inki de mi 3?
Hayır abi ben lafımı bitireceğim. Allah Allah Allah. En sevmediğim şey ya.
Hayır.
Böyle bölüyorsun giriyorsun abi.
Hayır ya.
Bana verdi konuşayım.
Hayır abi.
Hoşlanmıyorsun, duygularını kontrol et. Sus.
Yo ben duygularımı gayet kontrol ediyorum.
Kaç yaşına gelmişsin sen ya?
Höt höt höt. Bak senin gibi yapıyorum.
Aa, Allah Allah.
Ama Öykü Hanım söz verdi ya, o yüzden konuştum.
Beyler tamam. Evet.
Söz bende Tolga.
ya bırak abi ya.
Tamam sakin.
Söz bende.
Of.
Tamam Antonio uzatma. Devam et, tamamla cümleni.
Tamamlamak istediği şey oradaki Çağlan zaten usta gelmiş adama 7 puan vermiş.
Ya beni ilgilendiren de senin bir başkasının tabağını burada savunuyor.
Adamın usta. Ve
Aa, 1 mi 3 mü nasıl yani?
ha yok çünkü ne ilgilendiriyor beni biliyor musun?
Tamam işte ona şaşırdım zaten.
Bu ilgilen şey bu. Demek ki bu kırmızı takım ona göre yorum puan verecekler. Çünkü burada birçok adaletsiz mi değil mi? Bu haksız Çağla'nın benim tabağım değil. Çağla'ya 3 puan vermek bana göre üçünüz, ben Ayten değil ikinizden inanılmaz haksızlık. Bu benim kişisel fikrim.
Muhammed'inkiyle aynı mı peki?
Hayır.
Değil.
Ya bu da sorgulanır.
Muhammed'e de 3 verdi.
He.
Asla değil.
O zaman bunu da sorgulayın.
İkinize de 3 verdi şef.
Sorgulayabiliriz.
He.
O tamam, onu da
Tamam abi, o zaman her şeyi
Hayır.
sorgulayabilirsin.
sorgula.
Ben kendimi
Bak şu an sen beni kesiyorsun.
sorguluyorsun demedin mi?
Hayır. Sen beni
Tamam, devam.
Tamam
kesiyorsun şu anda.
Devam.
şu söz kesmeleri bırakın ben ayarlayayım. Tamamla Tolga.
Tamam ben söyledim zaten yani. Hani o 3 ise o da mı 3?
Şimdi Antonio'nun dediği şey çok doğru. Tolga gerçekten değişti. Bu kalemun gibi çocuk yani. Kırmızı takımda başka türlü, turuncu takımda başka türlü. Herkese böyle bir ayak uydurmaya çalışıyor. O da ne yapsın? Gittiği takıma ayak uydurması lazım. Şu anda böyle bir, hiç öyle bir huyu yoktu çocuğun. Böyle bir dedikoducu tarzı oldu. Dilan'a laf atmalar, arayı karıştırmalar.
Muhammed senin bir yorumun var mı bu konuda?
Baba sen niye 2 verdin bana?
2'ydi abi çünkü.
2 niye verdin? Ona 1 verdim de yanmış, yenmeyecek dedim.
Evet, evet.
Bu da güzel soru.
Bravo.
Doğru.
Al bu da
Bravo Muhammed.
Bana 2 verdin.
güzel soru.
Hayırdır yani.
Bravo Muhammed.
Bravo.
Bu da güzel soru.
Deminden beri Tolga bak bir şey diyeceğim.
Alkış. Bravo.
Deminden beri bağırdın, çağırdın, bir kere kendi verdiğin notu bir düşünmedim.
Ha.
Bu niye ben buna 2 verdim? Adam az daha kusmuş ya. Yere kusmuş az daha. Yiyememiş. Benimkini iyi yedi.
Allah Allah.
Berat bu verdiğim puan değil, ben sana diyeyim kardeşim.
Yedi beğendi.
Evet.
Ben her zaman kim haklıysa ondan yanayım.
Seninkini de yemedim. Muhammed'im yemedim.
Kusura bakma. Ha söyle.
Seninkini de bak ben size harbi dürüst bir şey söyleyeyim mi?
Ha söyle. Söyle.
Hayatımda yediğim en kötü şeydi.
Tamam.
Baklava diyemiyorum.
Tamam.
Hayatımda yediğim en kötü ikinci şeydi.
Aa.
O kadar değildi yani.
Evet, onun için 1 verdim, 2 verdim.
Abart.
Abart.
Bu kadar.
Buna 3 verdi şey, şef.
Abarttın şu an.
Tamam. Şef 3 verdi, ben 2 verdim.
Çağlar.
Sanki 10'la 3 arası gibi konuşuyorsun.
Ama 1 ile 2 kıyas.
Şef 3 dedi, ben 2 dedim.
1 ile 2 nedir ben anlamadım ki ya.
Ne alaka?
Yeşil takıma, mor takım yani Arzu 6 puan vermiş. Turuncu takım 5 puan vermiş. Yani Ruşa ve Dilan. Son olarak da 3 puan vermiş kırmızı takım. Berat ve Tolga. Puanlarınızı söyledim. Toplamınızı da hemen söyleyeyim. 21 puansınız arkadaşlar. Geldik Nadir Usta'dan en yüksek puanı alan, 8 puanı alan Ayten. Kırmızı takıma. Yine buradan başlayalım. Arzu ile başlayalım. Arzu kırmızı takıma 8 puan vermiş.
Eline sağlık
Ne söylemek istersin?
Teşekkür ederim.
Ayten. Güzel bir baklava yedik. Ben tabii şefin yaptığı baklavayla hepsini kıyaslıyordum. Ona göre puanlama yapıyordum. Güzel baklavaydı. Biraz daha fazla yağlıydı. Katmanları yeterli değildi şefe göre. Tabii ki.
Evet.
O yüzden 8 puan verdim.
Katmanlar daha az.
Beğendim.
Teşekkür ederim.
Yerim yine.
Teşekkür ederim.
Peki turuncu takımla devam ediyorum. Ruşa ve Dilan. Kırmızı takıma 5 puan vermiş.
Evet, 5 puan verdik.
Neden?
Ben konuşuyorum Ruşa'cığım önce.
Konuş konuş.
Hı hı. İnanılmaz vıcık vıcık bir tepsi gördüm ben yani. Böyle bir baklava olamaz. Sadece bunların içerisinde en görüntü itibariyle ve fıstık dağılımı itibariyle baklavaya benzer olması açısından doğru bulduğumuz puan 5'ti. Onun dışında bence yani ağzımda sadece tereyağı tadı var. Ben de şu an hala o tattan başka bir şey düşünemiyorum. Kafamda tereyağı falan var şu an, yani o dereceyim. Kusura bakmayın.
Ruşa?
Aynı şeyleri düşünüyorum.
Peki çok beğenmediniz yani aslında.
Tabii ki de diğerlerine göre iyiydi. Ya aslında yeşil takımla kırmızı takımınki hemen hemen aynıydı lezzeti.
Evet. Hemen hemen aynı. O yüzden 5-5 var.
O yüzden 5 verdik. Sadece çok tereyağlı olduğu için.
Anladım.
Yok öyle olmasaydı 8-9 verirdik.
Peki. Yeşil takım 3 puan verdiniz.
Evet.
Buyurun. Neden?
Ayten Hanım'ın yaptığı baklava sanki biraz az pişmiş gibi duruyor ve çok şerbetli duruyordu. Sanki bezelyeli bir baklava yemiş gibi geldi bana. Fıstık tadını bile alamadım. Çünkü çok şerbet basmış. Bu yüzden 3 puan verdim. Kadir de benimle aynı düşünmüş.
Öyle mi? Var mı ekleyeceğin?
Şeker. Yani ben zaten yaparken de gördüm. Hatta Berat'ın da görüntü şahidi var. Bütün tencereyi boşalttı içine. Hatta en son dökmeye çalışıyordu fazlasını.
Ayten.
Biraz önce arkadaşlarıma da aynı şeyi söyledim. Ben de orada olsaydım, puanlayan şu tabakları puanlasaydım ben de oraya 3 vermezdim arkadaşlar. Ama benim tabağımda asla benim tepsimde 3 değil. Hem kurumuş. Bir dakika gösterelim. Onun dışında sarma dedi. Bu sarma değil baklava. Sardım bir aşamada evet.
İroni yaptın Ayten Hanım.
Ama oklavaya sardım.
İçindeki fıstık miktarından dolayı ironi.
Sonra lütfen konuşabilir miyim?
Biliyor musun ironi?
Konuşabilir miyim?
İroniyi biliyor musun? İroniyi biliyor musun?
Konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim? Ben de konuşayım. Lütfen aynı kişiler konuşmasın. Ben de konuşayım.
Tamam. Dinliyoruz Ayten'i.
Ben haftada bir konuşuyorum ya. Nasıl aynı kişiler konuşmasın?
Arzu abla teşekkür ederim.
Konuşabilir miyim? İzin verir misiniz? Hakikaten sinirleniyorum artık ben. Hep aynı kişiler konuşuyor.
Ben konuşayım Ayten o zaman.
Dinliyoruz.
Hadi dinliyoruz ablası. Hadi.
Ayten Hanım lütfen.
Fıstığı çok aldım. Ben en son fıstık aldım. Orada kalan fıstığı. Evet, ben fıstığımın bir kısmını ayırdım. Sonra üzerini dekorlamakta, süslemekte kullanırım diye ayırdım. Bunu neden bir hataymış gibi söylüyorsun?
3 kilo
İçini aç bakalım. Ayırdın, ayırdın. Senin içine benim içime bakalım.
Ay, az olabilir, çok olabilir.
Ne kadar ayırmış?
Onda içi dolu.
Dolu dolu içi, tepesi de dolu dolu.
Çok almışımdır.
Ben bir şey demiyorum ki, yaparsın yani. Hile yapmışsın, yap yani.
Suçluymuş.
Sorun yok.
Hile değil bu. Bu bir akıldır, bu bir fikirdir.
Bırak ya.
Hile olur mu ya?
Bunun hileyle ne alakası var?
Peki kırmızı takım toplam puanınız 24. Günün kazananı sizsiniz. Tebrik ediyorum.
Bu 3 müydü? Bu 2
Tebrikler.
Ya bu şimdi iki miydi alkışlayacağım?
miydi? Bu 2 miydi ya?
Tamam. Ayten tebrikler.
Teşekkürler.
Yani senden beklenen bir performanstı. Zaten günün favorisiydin aslında. Çünkü hamurla çok haşır neşir oldun ve yarışmanın her
Keşke hep ceviz verseydim.
Evet, hamuru çok seviyorum.
aşamasında da hevesle hamur açtın ve bunu da başardın. Güzel bir gündü. Yani sizin de puanlıyor olmanız da eğlenceli tabii ki.
Ustaların baklava yaptığı kısım parantez güzel bir gündü.
Ya oraya, ben ondan sonrası hatırlamıyorum zaten.
Bende de gitti.
Ben gerisini hatırlamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.